Evet, herkese merhabalar MG Emlak ailesi. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz efendim. Bugün sizlere Hisar Mahallesi'nde 2+1 dubleksimin tanıtımını yapmaya geldim. Mükemmel genişlikte efendim bir havuzumuz. Görmüş olduğunuz gibi çocuk ve yetişkin olmak üzere olimpik bir havuzum var. Önü kapanmaz full deniz manzaram mevcut efendim. Evimiz emsallerine göre de kelepir. MG Emlak güvencesi farkıyla görmüş olduğunuz manzara ömür boyu sizler de sahip olabilirsiniz diyorum. Şöyle önü kapanmaz efendim. Kod farkı var çünkü arada. Ömür boyu deniz manzaranız var. Mükemmel bir site içinde efendim evimiz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi tekrardan havuz alanını da göstereyim. Terastan başladım efendim. Tersten gideceğim. 2+1 dubleksim. Terasımız görmüş olduğunuz gibi mükemmel bir alan. Yaşam alanı sunuyor sizlere. Gayet geniş, ferah. Evimizi eşyalı vereceğiz. Ben terasın ölçümünü yapayım sizler için. 5 buradan geliyor efendim. Bir de buradan ölçelim sizler için. Şöyle buyurun. 5 de buradan geliyor. 25 metrekare terasımız var efendim. Şöyle buyurun. Bakın mükemmel 25 metrekarelik bir terasım mevcut. Şöyle görmüş olduğunuz gibi sinekliklerime kadar evimde var. Üst katta efendim şöyle devasa mükemmel bir yatak odam ve sadece terasım var. Çok güzel bir 2+1 dubleks. Alıcısına gerçekten hayırlısı olsun dileklerimi söyleyeyim. Evde masraf adına sıfır efendim. Hiçbir masrafınız yok. Şöyle hatta tavanını göstereyim. Akma kokma yok. Burada mükemmel bir avizem mevcut. Herhangi bir şekilde yüksek tavan. Tavan genişliğini de ölçeyim sizler için. Şöyle buyurun. Onu da bakalım. Efendim 3 metre 150 santim tavan yüksekliğim var. Gerçekten muazzam bir çatı yüksekliği, öyle söyleyeyim. Biliyorsunuz çatı katları bazen basık oluyor. Burada öyle bir derdiniz yok. Şöyle geniş geniş tekrardan göstereyim. Oturum alanları, yatak odası yapmış efendim ev sahibimiz burayı. Aynı zamanda bence hem salon hem yatak odası olarak da kullanılabilecek mükemmel bir alan. Demir döküm klimam orada. Şimdi efendim yatağınız burada. Görmüş olduğunuz gibi yatağınızdan başını kaldırıyorsunuz. Full önünüz açık deniz manzarasına sahipsiniz. Mükemmel. Buraya alan bize dua eder. MG Emlak ailesi olarak da herkesi ev sahibi yaptık efendim. Bekleyen işlemlerimiz var. Maalesef dönenler var. Parası çıkışma, hastalık sebebiyle alamayanlar var. Bir iki tane işlemimiz de efendim beklemede çözülmesini bekliyoruz. Alanlara hayırlısı olsun. Güle güle otursun ama mutlu günlerde efendim.
İşini alan şöyle bir şey. Biz biliyorsunuz alıcı ve satıcıyı birebir pazarlık yaptırdığımız için sağ olsun alanlar, bizden memnun kalanlar eşini, dostunu, akrabasını da yönlendiriyor. Her şey uçmadan imkanınız varsa evinize alın geçin diye her seferinde söylüyorum efendim. Nacizane bu benim kendi fikrim. Şöyle efendim, şimdi alt katımıza doğru iniyorum. Ahşap efendim şöyle merdiven korkuluğum da mevcut. Aynı zamanda ahşap merdivenlerim var. Bursa'da böyle orman evleri var, Sapanca tarafında bungalov. O tarz böyle poliüretan atılmış güzel bir ahşapım var efendim merdiven olarak. Şimdi asıl evimizin ana giriş kapısı burası. Onu şöyle sizlere göstereyim efendim. Şöyle ana giriş kapım burada. Kapıdan girer girmez efendim sağ tarafında şöyle bir mutfak alanım var. Evimiz 2+1 dubleks dedik. Mutfağım ne yeni ne de çok eski efendim. Bu arada evimizin yaşı hemen hemen 13-14 yaşında. Şöyle tezgahımız efendim siyah granit tercih edilmiş. Bakarsanız bataryalar yeni ve diri. Onu da göstereyim. Burada mini bir buzdolabım konulmuş efendim. Burada da dolaplarımız, ardiye malzemeleri yerimiz. Burası şöyle bir kitaplıkla bölünmüş. Yani şu görmüş olduğunuz alan sadece mutfak alanı olarak kullanılıyor. Şöyle göstereyim geniş geniş. Kapıdan giriyorsunuz, sağ tarafta mutfak var. Kapıyı açtığınızda bence yemek kokusu da içeride olmaz. Burada efendim hemen karşısına düşen alt katta ortak kullanım şöyle bir banyo. Sağ tarafında efendim tuvaletim. Merdiven altı şuradan değerlendirilmiş. Burada efendim koku çıkması için bir fanım var, vantilatörüm var. Burada bir lavabom var. Şöyle burada da efendim küçük Ariston marka termosifonum mevcut. Ortak kullanım banyo alanımızda. Devam edelim. Salon alanımız burası. Direkt görmüş olduğunuz gibi L1 köşe koltuk tercih edilmiş. Evimize eşyalı veriyoruz bu arada, onu belirteyim. Şöyle burada efendim televizyon ünitem mevcut. Görmüş olduğunuz gibi. Burada da efendim alt kattan her yerden deniz manzarasını hakimsiniz. Onu söyleyeyim. Burada da bir balkon alanım var. Gayet geniş, oval geliyor. Hemen hemen 12 metrekarelik bir balkon alanım var. Görmüş olduğunuz gibi 4 sandalyemiz ve masamız rahatlıkla sığmış. Buraya rattan masa takımı atarsanız tabii mükemmel bir kahvaltı yeri efendim. Şöyle bakar mısınız? Sağtur'un mükemmel plajına da bu arada 800-900 metre mesafedesiniz. Denize de bu kadar yakınsınız. Daha ucuzu yok. MG Emlak güvencesiyle efendim evimiz satışta 2+1 dubleksim. Eşyalı alıcısına hayırlısı olsun. Sizler de bu evimizi canlı canlı görmek için bizleri arayıp randevu alabilirsiniz. Termin alın efendim. Geç kalmadan. Çünkü bu evlerimiz böyle, bu tarz evler gidiyor maalesef. Çünkü site güzel. Bakımlı, görmüş olduğunuz gibi şıkır şıkır. Sitemizde oturanlarımız, ailelerimiz mevcut. Güvenliği açısından her şeyle mükemmel bir site efendim. Şöyle burası balkon alanımız dedik. Devam edelim.
Yani bu nereye kadar gidecek bilmiyorum ama maalesef ülkemizde her şey böyle tam anlamıyla çıkış yakalanmış durumda. Aynı şekilde yerli misafirlerimiz için şunu söyleyeyim. Gönülden istiyorum şu şey bir açılsın. Burası da diğer yatak odam efendim. Krediler, ev kredileri Türkiye için kapalı şu an. 250-300 bin lira maksimum kredi veriyor. O da efendim boyasına badanasına yetmez ya da mutfağına yetmez. Bir mutfak değiştirmeye kalksanız bugün 70 bin TL civarında. Sadece mutfak, yani mutfak ve lavaboları değiştirmeniz sadece size 200-250 bin liraya boyasıdır, badanasıdır desek o civara. İki eşya almaya kalksanız zaten 250-300 bin liradan kapıyı açıyorlar. Yani devletin ev kredisi şu an için hiçbir şey yaramıyor efendim. Sinekliğimiz var. Buradan da efendim balkon alanıma çıkıyorum ve görmüş olduğunuz manzaraya bütün yatak odalarından hakimiz. Buradan da efendim şu şekilde yattığınızı varsayalım. Şurada da çift kişilik. İsterseniz bunu ayırabilirsiniz. İki adet tek kişilik yatak odası da olur. Sıkıntı yok. Buradan da efendim deniz manzarasına hakimsiniz. Evim 2+1 dubleks, full deniz manzaralı efendim. Denize de 700-800 metre mesafede. Mavişehir'in en güzel plajlarından Sağtur plajına hakim. Orada denize gireceksiniz. Karşıdan gün batımını seyredeceksiniz. Yani tam anlamıyla efendim dubleks gibi dubleks diyeyim. 2+1 çekirdek aileler için. 2+1 dubleksimiz MG Emlak güvencesiyle sizler için satış yetkisini aldık efendim. Tek satış yetkilisiyim bu arada. 2 milyon 600 bin TL'dir efendim. Alıcısına hayırlısı olsun diyorum. Güncel evlerimiz için bizleri arayıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Her bütçeye ve her yaşam tarzına uygun evlerim mevcut. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum efendim. Yeni evlerini alanlara hayırlısı olsun. Bekleyen işlemler de efendim illaki çözülecek olanlar var. Ama sizlere de nacizane tavsiyem, paranız varsa efendim bir şekilde değerlendirin. Bütçenize göre alın. Zorlanacağınız evleri almayın. Yurt dışında da kredi vermiyorlar. Yurt dışından da artık Türkiye için kredi almak adeta imkansız. Bunun da bilincine varın efendim. Paranız hazır olmadan siz siz olun. Fazla adım atmayın. Çünkü bu devirde yani her gün rakamlar yükseldiği için kimsenin de zora düşmesini istemiyoruz. Bütçenize ama yaşam tarzınıza uygun evlerimiz mevcut. Onlar arasından değerlendirip bakarız efendim. Hepinize tekrardan sevgiler, saygılar. Şöyle deniz manzarasıyla bitireyim. Hoşça kalın efendim.